Anlamında çalışmalar yapılması gerekir. Mesela bizim zaten bu konuda Şehircilik ve Afet Yönetimi Bakanlığı kurmakla ilgili de bir projemiz var. Bizim Altılı Masa'nın ortak mutabakat metninde de bu yazıyor. Yani yeni şehirciliği planlamak ve daha sonrasında da olası felaketlerde afet yönetimi. Yani işte Türkiye'nin batısından deprem bölgesine, kuzeyinden güneyine her yerden deprem bölgesine biz konteynerler, çadırlar gönderdik. Şimdi böyle mi olması lazımdı yoksa biz depreme hazırlıklıyız. Anında orada gerekli depolardan bunların çıkartılması veya işte kişilerin gerekli yerlere hızlı bir şekilde nakliyesinin sağlanması mı daha pratikti? Tabii bunlar daha pratikti ama idare edilemedi maalesef. Ya bunları idare etmek için de ciddi bir bakanlık ve altında da ona bağlı olarak çalışacak birimlerin kurulması lazım. Bu da öyle. Bir şey de atladı mesela depremlerle ilgili mesela TMMOB tamamen devre dışı bırakıldı. Yani mühendis mimarlar odaları. Şimdi burada yani bizler mühendisler bunlar için eğitim alınıyor.
Evet. Hı hı.
Sağlam yapılarda insanın hizmetine sunmak için eğitim alınıyor. Maalesef bunlar saf dışı bırakıldı. Yapı denetimlerle ilgili hep sıkıntıları işliyoruz. Bunlarla ilgili yeniden bir düzenlemeler yapılması gerekiyor. Yani yapacak çok iş var ama bunun için de sağlam bir iradeye ihtiyaç var. Bunları da hep beraber bizler yapmaya hazırız.
Başkanım, bu arada Denizli'ye baktığımız zaman genelde yerleşimin tarım alanlarına doğru kaydığını ve yumuşak zeminli yerlerde yapılaşmanın olduğunu görmekteyiz. Bu hem tarım sektörüne büyük zarar veriyor.
Evet.
Şu an tarımda sıkıntı yaşatıyor.
Tabii.
Artı gördük ki deprem gerçeğinde zemin etüdü çok önemli. Kayalık ve sert zeminde oluşan binalarda daha az hasar var diye düşünüyorum.
Evet. Tabii.
Bu konuda sizin görüşünüz ne olacak efendim?
Tabii tabii az önce de belirttik yani gerçekten tabii
Her yere yerleşim vermemek lazım. Her yere ruhsat vermemek lazım diye düşünüyorum. Buyurun.
her yere yerleşim vermemek lazım. Her yere sanayi tesisi açmamak lazım. Şimdi sanayileşmeyle ilgili böyle. Şimdi mesela bir İstanbul yani Kuzey Marmara depremi bekleniyor şimdi. Yani Kuzey Marmara depremi dediğimiz zaman yani hem maddi hem manevi hem yıkıcılık anlamında hem can kaybı anlamında ve yıkılacak olan hasar görecek binalar anlamında çok ciddi bir bölgeden bahsediyoruz. Ama biz ne yapıldı? İstanbul'a bütün yoğunlaşma İstanbul'a yapıldı.